Nasıl başladı bu yolculuk? Böyle biri olmak için mi girdin bu mesleğe? Ne oldu?
Ee, yani e, her şey yolda oluyor. Hala da olmakta, e, yani işte hayat izin verdiği sürece e, aramak, öğrenmek, bulmak, kaybetmek, yeniden bulmak, silmek, bir daha çizmek. Hani, e, senin de çok iyi bildiğin gibi bir, bir süreç. E, hani oyunculuk nasıl başladı dersen aslında çok da hani e, evet, bütün çocuklar gibi oyun oynamayı çok seviyordum. Ee, bütün tek çocuklar gibi yalnızlığın, e, yalnızlığı paylaşmak çok önemliydi. Ee, hep e, büyük sofralar hayal ederdim. Büyük kalabalık sofralar.
Senin şimdi öyle ama evin.
Ee, evet, öyle ve öyle olmasını seviyorum. Ee, ve televizyonda e, artık düşün ben küçükken, yani henüz siyah beyazken televizyon, bir sirk e, dizisi vardı. Ve hep orada e, işte aileler, çünkü sirk genellikle e, şimdilerde değişti ama hani sokak sanatları deniyor artık adına. E, o zaman sahiden hani aileden aileye, yani babadan oğula, anneden e, kıza, oğula aktarılan bir neredeyse meslek e, gibiydi ve o filmde öyleydi. İşte her yere beraber gidiyorlar böyle, aman Allah'ım bir kumpanya, tam kumpanya işte bir oturuyorlar otuz altı kişi filan.
Kumpanya gibi değil mi? Evet. Tam kumpanya.
Ee, galiba ben o hayatı hep çok imrenerek izledim. Zaten ilk mesleğim e, sirkte o sıralarda, yani işte demek ki altı yedi yaşındayken aslan terbiyecisi olmak istiyordum.
Gerçekten.
Evet, e, çok etkileyici buluyordum böyle işte aslanları bile bile e, aya <laughs> oturuyor filan.
Değil mi? Otur diyorsun oturuyor, kalk diyorsun kalkıyor.
Tabii sonra hayvanların oralarda nasıl e, eziyet e, edildiğini öğrendikçe, eh trapezist olmak biraz zor.
Evet. Ben korkarım, yapamam.
<laughs> Ben çok isterdim.
Korkmaz mıydın?
Ee, yani herhalde korkardım ama yani gerçekten sirkte yaşamayı çok isterdim ama işte en yakını tiyatro <laughs> diye galiba.
Evet.
Hani orada.
En azından hayvanlara eziyet yok diyelim.
Evet, evet ee, ve de e, işte şimdi turnelerimiz de kalmadı.
Değil mi?
Uzun soluklu turnelerimiz olurdu.
Ne acı değil mi?
O zaman gerçekten kalabalık sofralar olurdu. Ama işte bir yerlerde buluşuyoruz, gene kalabalık sofralarımız oluyor.
Mutlu musun?
Tabii sağlıklı olduğum için e, hani şükrediyorum ama e, bir de mutluluk hani şu an için senle birlikte olduğum için, güzel gözlerine baktığım için, tatlı tatlı sohbet ettiğimiz için mutluyum.
Hmm.
Zaten mutluluk öyle bir şey yani hop geldi geçti oluyor. E, dolayısıyla e, Mutluluk bir yerlerde şimdilik göz kırpıyor bize. Eee, o ona zaten çok erişilmiyor. Yani bazen pırt yanımızdan geçip gidiveriyor.
Sanki dünyanın da genel hali biraz böyleymiş gibi.
Evet, evet.
Yani biz hiçbir şey konuşmasak doğayı ve doğaya neler olduğunu konuşuyoruz. İşte yok denizdeki mercanların ömrü tükeniyor. İşte her şey son bulmaya başladı. Kanada'da en son çıkan orman yangını artık Amerika'da bile hava kirliliğine ve tekrar maskeyle sokakta dolaşılmasına sebep oldu.
Korkunç.
Buralarda ama ben hep şeyi düşünüyorum. Sanat kurtarıyor gibi geliyor beni gene bizi. Bana öyle geliyor yani. Cümleyi kuramadım.
Evet, her zaman zaten yani hayat aslına bakarsan her zaman, eee, eksik bıraktığı için bir şeyleri, eee, o eksikliği doldurmak, eee, amacıyla, niyetiyle, eee, var olmuş.
Evet. Evet.
Eee, dediğin gibi, eee, bizi, eee, sanat deyince hani böyle sanki büyük harfle bir şeyden söz ediyormuş gibi, eee, gelmesin.
Aa.
Tabii ki, eee, o yani
Keşke büyük harflerden konuşabilsek de bir tiyatro oyununa gitmek, değil mi?
ama yani y- yaratıcılık, eee, yaratıcılığın kendisi hayatı katlanılır kılı- kılıyor.
Evet.
Eee,
Hiçbir şey yapmasam ben evde hiç öyle bir iddiam yok ama sulu boya yapıyorum böyle kağıda, sulu boyadan bir şeyler boyuyorum.
sen iddiasız biriydin zaten. Aslında ben bu programa niye geldim biliyor musun?
Başla.
Seni çok merak ediyorum.
Evet.
Çünkü benim en iyi öğrencilerimden biriydin. E, biliyorum çok ağır bir, e, hayat yükün var. Ama o hayat yükünü de hiç yük gibi taşımayıp, e, üstelik de oradan ne kadar çok üretim gerçekleştiren birisin. Ben gerçekten seni merak ediyorum. Bu benim programım olsun, sen konuk ol.
Bugün mü? <laughs> Gözyaşları içinde mi bitirelim programı?
<laughs>
Yapmayalım böyle bir şey.
Ee, bugün.
Ama söz yapalım bunu.
Evet. E,
Ee, ben iyiyim. Ee, biraz evet kırgınım bir sürü şeye, olana bitene. Ama iyiyim. Ee, oyunculuk yapmayı çok özledim. Ama hayal ettiğim gibi bir oyunculuk yapmak istediğim için duruyorum. Ee, aslında ben de böyle bir ay kadar sonra bir kapını çalacaktım. Tek kişilik bir kadın oyunu oynamak istiyorum çünkü. Ee, çok iddialı bir şey biliyorum. Ama anlatmak istediklerim var. Onları anca bir oyunla anlatabilirmişim gibi geliyor. Ve böyle anlarda hep sen geliyorsun aklıma. Sahnede sen. Çok garip bir şey. Yani diyorum ya bana ne iyi geliyor. Kitap okuyunca iyi oluyorum. Müzik dinleyince iyi oluyorum. Ve senin o tiyatrodaki performansların gözümün önüne geliyor mesela. Bana iyi geliyor. Öğrencilerinle kurduğun bağ mıdır bu, nedir bilmiyorum ama
yani, e, Sizle işte, eee, okulumuzun yüksek, eee, lisansına gelmiştin.
Evet.
Eee, ben sonra lisansa geçtim.
Sen şimdi lisansta eğitmensin değil mi?
Eee, li- lisansa Evet, evet.
Oyunculuk yüksek lisansındaydım ben. Film drama.
Lisansa geçtim.
Of.
Eee, üçüncü, ııı, sınıflarla ama, eee, son bu pandemi, pandemiden sonra memleketimizin yaşadığı deprem, yani bizim sarsıntılarımız bitmiyor.
Müthiş. Evet. Çok.
O sarsıntılar da hani bugün oldu yarın düzelecek gibi değil. Onun tabii artçıları oluyor. Imm, aslında, e, yaklaşık bir üç yıldır eğitimimizde hep böyle, e, düşe kalka ilerliyoruz.
Aksama var. Evet.
Eee, yüz yüze eğitime tam geçiyoruz, bir şey oluyor. Bildiğin gibi bizim eğitimimizde yüz yüze olmamak çok... E, yani a, onu da denedik, onu da becerdik bir biçimde.
İmkansız. Ama oyunculuk eğitimi,
Eee, çok zor. Eee, ama şöyle bir şey oldu mesela. Eee, ve bunu da ben hani, eee, aslında Yıldız Hoca söylerdi, ben öğrencilerimden öğreniyorum diye.
Allah rahmet eylesin.
Eee, sahiden onu öğretmen olunca, eee, öyle nasıl ki anneler çocuklarından öğreniyorlar, anneliği de çocuklarından öğreniyorlar, çocuk olmayı da, eee, ve hayatta problem çözmeyi de onlara bakarak, eee, öğreniyoruz ve güç kazanıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde yani eğitmenlik tarafına geçince, sahnenin o tarafına geçince de aslında hep öğrenci, e, kaldığımızı, çünkü onlardan da öğreniyoruz. Size de söylemişimdir, takas ilişkisi bu diye yani.
Evet ama sen özel bir öğretmensin. Her öğretmenin böyle düşündüğünü, yani böyle bir ilişki kurduğunu düşünmüyorum. Şimdi beni belki yargılayacaksınız Tilbe diye hitap ettiğim için ama öyle bir hal var. Yani ruhu her öğrencisiyle yaşıt bir öğretmensin sen. Yani Tilbe teyze, Tilbe abla, yani hiç hayal bile edemiyorum.
Sakın ha zaten.
Ay zaten çok saçma.
Hayır.
Yani zaten olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bana bazen geliyorlar, Ceyda teyzen şimdi sana kitap imzalayacak diye, benim çocuk kitaplarına imza yaptığında böyle oluyorum. Ceyda teyze mi? Bir dakika ya, benim içimde o yaşta bir çocuk var, ben onunla oynarım şu anda.